Evet arkadaşlar, merhaba, ben Kayra yapmışsınız, evet. Arkadaşlar, dün fark ettiyseniz arkadaşlar video saati neyine uymadım. Farklı bir zamanda attım fark ettiyseniz. Bunun sebebi var. Bunun sebebi şu, artık sınavlar başlıyor ya. Sınavlara çalışmam lazım aga. O yüzden yani sınavlar en azından bitene kadar bu sınavlar video saatleri farklı olacak. Biliyorsunuz video saatleri üç, üç otuz beş, dört, dört otuz beş, beş, beş otuz beş. Yani tabii bir, iki, üç diye. Hani video sıralaması da var. Öyle bir şey. Yani sadece ikinci video saat şeyinin hani atamazsam videoyu unutursam diye yetiştiremezsem diye yani üç buçukta et, yapıyorum videoyu ya da üç buçukta o zaman zannediyorum. <laughs> Ama neyse. O tarz işte şey. Basit tabii öldürmemiz lazım. Gel beyefendi. Beyefendi zorluk çıkartmayın. Zorluk çıkartmayın. Hadi ben burada çok gıcık oldum. Hemen geçeyim. Orayı hemen fırza koşup da zıplayarak geçtim bu arada. Vallahi sansı oldu. Hiç şikayetçi olmam bakın. Hiç şikayetçi olmam. Açıkçası işime de gerek bu arada. Şimdi geldi geliyor. Bay bay. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir zahmet bu bir ricadır. Abone like atarsanız çok sevinirim. Şimdi hepinize çok teşekkür ederim. Cansınız ederim. Hiç savaşmaya gerek yok. Hadi geçtik. En nasıl olsa ben bir tane yer tutmaya çalışmıyorum. İlk adımı böyle yapsaydım bu bölüm sizden bu bölüm geldiğimde yani full bulması tavsiye oluyor genelde. Yani en o kadar yok. Yani olanlar bile çok kısa sürüyor. Gerçi ben niye onu biliyorum ki şimdi. Normal moda oynamıyoruz ki, şüpheli mod. Speedrun oynuyoruz. Ah!
Anlık çok korktum. Refleks. Ha doğru. Anlık unuttum valla. Arkadaşlar artık hedefim dört abone. Destek olursanız çok sevinirim bu arada cidden. <laughs> Ağlayacağım. Neyse ben buraya geçeyim de yapalım. <sighs> İlla bu sefer bana bir şey yapmadı. Video kaydını sırası yaptım. En son nerede kalmıştık? Bir dakika ben ne zeka kullanmayayım ki? Zeka kullanmak diye bir şey var. Kullanamadım artık. Kapının önünde bekleyeceğim. En son ben bunu nasıl geçmiştim bu arada? <laughs> Şaka bak. Neyse bakalım en son nasıl geçtim. Gitme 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 gitme. <laughs> Bir kere gitme ya. Ben bunu kendimi öldürdüm ya işte. Şu an beyefendi bekliyoruz. Teşekkür ederim. Ne olur, ne olur. Video kaydı açık değil mi? Açıkmış. Tamam.
Ben çok sinirlendim ben bu. Ha. <laughs> Gene aynı yer. En kötü bölümü geçeceğiz. En kötü. En kötü yani bölümü geçeceğim. Mecburen. Çünkü çok güzel gözüküyor. Böyle gözüküyor. Hadi aç artık kapıyı. Hadi aç artık kapıyı. Hadi aç aç aç. Teşekkür ederim. Sonra resmen speedrun çalışıyorum. Saçma kadar uykum geldi be beklerken. Şaka istiyorum bak. Hmm. Teşekkür ederim. Teşekkür etmiyorum sana. Teşekkür ederim şimdi. Ve buza gidiyoruz tekrardan. En azından oyunun ismi gözükmedi. Sponsorluk ben yapmıyorum. Reklam göstermiyorum çünkü bak. O yüzden. Kaç saat gelmedi. Dünkü videoda gelmedi. on yedi dakikada gelmedi. Toplamda. Öyle on yedi dakikada. Gelmesi vardı. Tabii ben aşağı durdurdum. Sizi bekletmemek için. Benim artık sorun ya. Bekledim şu. Nerede bir canım gitti. Ben bu ninjalara çok gıcık oluyorum. Sakın bak cidden bakın. Çok gıcık oluyorum ben bu ninjalara. Dead by Daylight'te en gıcık olduğum karakter şu. Sen sakin. Peki. Evet.
Şimdi bir efendim bir hiç hiç sevmedim ben. Hmm. Hayır. Bir daha bekleyin. Teşekkür ederim, boş bey bıraktım ben orayı. <coughs> Durum pek de iyi değil. Yani sandık durum böyle de. Bunu düzeltebilirim. Oraya gitmişti bak. Tamam, yavaş yavaş gideceğiz. Bana doğru gelmiyor. Galiba. Bana doğru gelmiyor. Hmm. Size bugün görüşmek üzere. Bay bay.